Herkese merhaba arkadaşlar. Pofuduk'un Oyun Maceraları kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Ve ilk olarak yaptığım evlerimi ve daha sonra da sizlerle yapacağım bir ev yapacağım. Yani bayağı bir uzun bir video olacak. Eğer ödevinizi sonra yapacaksanız izlemeyin. Daha sonra izlersiniz. Neyse yani bayağı bir uzun olacak. 31 saat olabilir. Hadi videomuza geçelim.
Arkadaşlar benim olduğumu.
Arkadaşlar yanımda Yusuf da var.
Selamun aleyküm.
Ama oyunda değil. Bu oyunda birbirimizi göremiyoruz.
Çünkü ben Roblox'tayım.
Mod. Evet arkadaşlar, böyle ilk başta iki katlı bir bina yaptım. Yani şehirdeki kişiler yaşar diye. Bu da benim evim sağdaki. Camdan bir tane havuz yaptım ki okyanusun içini görebileyim. Böyle göstereyim. İçine ışık da koydum. Bakın ne güzel balıkları izliyorum. Ara sıra buraya giriyorum böyle. Buraya da yol yaptım böyle ayağımı kurutmak için şunlar.
Çok güzel.
Bu yolu buradan yaptım. Girişte de şehrin sahibi Ayşe, şehrin sahibi yazıyor arkadaşlar. Evin içini göstereceğim şimdi size.
Beni takip et.
Tamam. Evet arkadaşlar, girişte böyle bir paspas var. Yanında ayakkabılık koyma yeri var. Burada kaloriferim var. Burada kitap okuma yerim var. Burada koltuğum var. Yine kaloriferim ve yatağımı mavi yapmak istedim denizdeyim diye. Deniz üstü şehir. Burada masam var. Halı yine.
Arkadaşlar Ayşe'nin evi çok güzel olmuş.
Bence de tabii ki de güzel olacak. Ne bekliyordum?
O kahve de çok güzel gelmiş.
Şu halılar yok, şu halılar olmasın. Arkadaşlar evim bu kadar. Böyle lambalar koydum. Şu koltuk fikri aklıma ilk ben geldi. Bir arkadaşlarla yapıyorduk.
Otele de gezdir arkadaşlara.
Otel değil o. Apartman.
Apartman da otel derim sen ona.
Şimdi bir tane daha güzel otel yapacağım arkadaşlar. Yani 5 katlı olacak. O yüzden video uzun olacak demiştim zaten. Hazırsınız. Bir tane karşıya yapacağım. Şuna karşısına. Bu kadar iyi mi? Biraz daha gerekliyim. Arkadaşlar malzemelerimizi alayım şimdi sizlerle.
Gebertirim.
Bayağı bir lüks otel. Yani çok lüks istemiyorum ama lüks olsun yeter bana. Zeminlerini bu ilk aldığımdan yapacağım. Otelin tamamını şundan yapmayı düşünüyorum. Camların olduğu yeri de buradan yapmak istiyorum. Kapısını seçeyim. Kapısını da şundan yapmayı düşünüyorum. Cam zaten var. Tamam. Şundan da alayım ben. <laughs> Balkonlar için ince cam da alacağım.
<laughs> Tamam arkadaşlar, ince camımızı da aldık.
Al bir
Hazırsanız oyuna geçelim.
kara kıza.
Bu bloktan yapacağız. Şimdi zemine ine lan bak.
Hadi kay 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 kay.
Ne yapıyorsun lan burada?
Aa, boğulmuş zombiler.
Yani
Ay son.
su zombileri.
Hayır, onlar boğulmuş böyle zombileri yiyorlar.
Su zombileri deniliyor ama neyse.
2, 1.
Arkadaşlar karşı apartmanım ve sağdaki benim evim. Evime çok özendim ama şu camlı şey çok mu gözüküyor diye endişeleniyorum. Yorumlara yazın güzel mi değil mi? Cidden çok merak ediyorum diye.
Aa.
Büyük kafa, tamamen kafadan uydurdum iki evi de. İki yandaki evde bunu da kafadan uyduracağım.
Bunu kafadan oynuyor. Çok güzel olsun.
Tamam. Bu kadar büyüklük yeter. Hatta iki apartmanda olacak diye.
Uzak durun. Sadece
Şuradan da biraz uzatalım.
sırıt.
Hani apartman olacak. Yani otel ya.
Bence iyi uçurma. O kadar uzun uzun.
Kendi kendine konuşması. <laughs>
Buruk bir şey yok.
He, oyundaki şey okuyormuş arkadaşlar. Şu kadar da geri desek.
Birincinin takımı.
Ya da şuradan olsun. Nasıl balıklar yüzüyor. Birazdan buraya bir tane ev gelecek.
Bu parkuru yapamayım.
Şöyle geçelim arkadaşlar. Sıra buraya geldi. Buradan da biraz yürütelim. Camların altında şundan yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar cidden sıkılabilirsiniz ama bir yandan da içinizde bir eğlence hissedeceksiniz.
Yok.
Ben de biliyorum o hissi.
Bu inanılmaz.
Arkadaşlar şu evi yapmıştım, hala yanmamış çoğu. Buradaki bu evimi hatırlıyorsunuzdur.
Ne yaptın ki?
Art şu evi yaktım. Şuradaki kampı da arkadaşlar yapmıştım. Şuradaki kamp da yapmıştım. Buraya da yaktım. Şimdi buraya açıyoruz. Burayı daha sonra söndüreceğim. Bu eşek arkadaşlar benim eşeğim. <laughs> Ben yaratmadım. Buraya düşmüştü. Ben de ona böyle şey bağladım. Öyle buralarda geziniyor da. Siz ona bakmayın videolarken. Şimdi şurayı kıralım. Görünüş kısmını kırsak yeter. Ya da hepsini kıralım.
Ya Ayşe, ben buraya geçemeyeceğim.
Ya ben.
Şöyle kenarlarını da ben buldum neyden yapacağımı. <laughs>
Ya buraya geçemiyorum. Gebereceğim.
Tamam arkadaşlar, şimdi
Yaparsın.
arkadaşlar videoyu tekrar başlattım. Şu kenarlarını şundan yapmaya karar verdim. Uzunluklarını. Yok yakışmadılar ya, değil mi? Arkadaşlar ya. Yine seçelim o zaman. Aklımda vardı, hiç onu bulmakla uğraşmayayım dedim. De uğraşacağız daha. Çıkar inşallah hemen. Heh, arkadaşlar şundan yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Bir ya öyle değil. Bu ya çok küçük oluyor. Şimdi kır.
Bu kaçar kaçar sığıyor be.
Evet ya, yakışıyor kenarlarına. Yükseklik bayağı yüksek olacak yalnız.
95.
Bu kadarlık yeter mi Yusuf uzunluk? Yusuf bir sürü kat olacak ya, yeter mi?
Ne? Yeter yeter.
Şuradan da uzatayım arkadaşlar.
Of. 14 çok zor. Tamam.
Yine suya girmeliyim.
<laughs> Çok zor.
Şunu kıralım.
Adam oradan nasıl tırmandı? Ey kız. Hayır. Adamın sayesinde 17'ye geçti.
Bakayım. <laughs> Sanki oldu arkadaşlar, bir bakalım. En üst çatıyı da şundan yapacağım. Düz yapacağım çatıyı. Şundan. Bir bakalım en üst çatıya. Şöyle. Evet. Bakayım eşitlik deme.
Yuh yuh.
Bence eşit ya şu an. Bu bir tık yüksek olmuş herhalde. Evet. <laughs> Çatımızı yapalım. En karşıya kadar. İnce bir çatı yapacağım. Bakalım hemen şuradan da uzatalım.
Şunu kıralım.
Ayşe sana baksana.